Tanır mıydınız rahmetliyi?
Görüntüler nerede?
Gelecek görüntüler. Gelecek de önce ben bir kendimi sağlam alayım.
Şimdi istiyorum. Ne oluyor?
Yine bu herif. Senin görüntüleri sorup duruyor.
Bana bak. İstediğini aldın. Kimseye bir şey vermeyeceksin. Beni buradan çıkar hemen.
O gözler bana eskisinden yabancı, gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem ne oldu. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem ne oldu.
Sabah mı oldu?
Oo, kaç sabah oldu. Hücre böyle der adamı. Bir daha yapma. Hadi kalk.
Gel kızım. Ah kızım. Tamam kızım, tamam kızım. Hadi geç otur şöyle gel.
Geçti kızım, geçti.
Geçmedi abla. Geçmeyecek. Kalacağım ben burada.
Şşş. Ne konuştuk biz seninle? Ne belli, daha davan görülmemiş.
Bırakmazlar ki. O adam bırakmaz. Zannediyor ki içim rahattır. Sanıyor ki çıkarsam mutlu olacağım.
Kimin öfkesi böyle olur işte, deli öfkesi. Ama onun öfkesinin de harı ateşi söner bir gün.
Sönmez onunki. Gözünde gördüm.
Aa, sen bana bak bakayım. Karartma içini. Karanlıkta hiçbir şey yetişmez ki. Ümit de yeşermez.
Geçmiş olsun Meryem.
Geçmiş olsun Meryem.
Hücrede ayaklarım üşümesin diye mi verdin o ayakkabıları?
Ya ben yapmadım ya. Vallahi billahi ben yapmadım ya.
Sus, bir de yalan yere yemin ediyorsun.
Ya daha önce ne yaptıysam yaptım da bunu ben yapmadım işte, söylüyorum.
Kim yaptı ki acaba?
Ya zaten bir bulsam burnundan getireceğim, paralayacağım onu burada.
Ya olan oldu artık, ne fark eder ki zaten.
Zeliş, hadi toparlan.
Nereye? Cevap versene kız, nereye?
Uslu durdu demek ki. Açığa geçiyor. Kuaförlük öğrenecek.
Pardon? Neyin ödülü bu? Bir dakika ya. Bir dakika. Ne yaptın da bu ödülü veriyorlar sana acaba? Sakın benim ödül sana kalmış olmasın. Zeliş Hanım, alo.
Zeliş, arkadaşlarına vedalaşmayacak mısın?
Yok.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptı. Kesin bu yaptı. Çünkü bana da böyle söylemişlerdi. Açığa aldıracağız seni demişlerdi. Oğlunu görebileceksin demişlerdi. Ulan ben şimdi seni ne yapayım ha? Kız ben seni ne yapayım? Ben paralarım kız seni. Ben nasıl paralayayım seni burada?
Yavaş lan yavaş! Yavaş!
Ne yapıyorsun kızım?
Ben varım lan burada. Sen de yürü.
Görürsün sen. Allah belanı versin seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.